Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı ve Irak Edebiyatçılar ve Yazarlar Birliği Türkmen Yazarı adı altında açık oturum düzenledi. Gerçekleşen oturumda Türkmen edebiyatçılar, şahsiyetler ve vatandaşlar bir araya gelerek Türkmen Yazarı dergisinin gelecekte daha fazla geliştirilmesi için fikir alışverişinde bulundular. Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı Gatsan Abdülmecit, ocağın bu gibi ve diğer kültürel faaliyetlere de destek olacağını söyledi.
Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı sürekli faaliyetlerine devam edir. Bugünkü faaliyetimiz Irak Edebiyatçılar ve Yazarlar Birliği ile e, ortaklaşa bir e, tanıtım oturumu. O tanıtım oturumu da e, Türkmen dergisinin e, tarifidir ve e, edebiyat alan, alanında e, bir geliştir, geliştirme olsun. Aynı zamanda burada da edebiyatçılar e, ve şairler hazır oldular. Memnun olduk özlerinden bütün misafirlerden. Sürekli faaliyetler devam eder bütün dallarda.
Türkmen Yazarı Dergisi Başyazar Yardımcısı Adnan Şekerçi, gerçekleşen oturum hakkında bilgi verdi.
Irak Edebiyatçılar Birliği Başkanlığından, Türkmen Kültür Bürosu'ndan Türkmen yazarı bir açık oturum yaptık. Bu açık oturumda bizim hocalarımızdan, edebiyatçılarımızdan, arkadaşlarımızdan bu şeyi dergimizi daha ilerlemek için, daha verimli olmak için, daha genişlettirmek için görüşlerini aldık. Ve bu çalışmanı da Kardeşlik Ocağı ile ortaklaşa birlikte yaptık. İnşallah da gelecekte de devamlı bir şekilde yaparız bunu ve daha ilerleriz inşallah.
Oturum sonunda emeği geçen ve Türkmen edebiyatına her daim destek olan kişiler ve Türkmeneli Televizyonu ekibine teşekkür amaçlı sertifika verildi.